Bu dersimizde uygulama aşamasında, proje geliştirme aşamasında test verilerini veri tabanına ekleyelim. Şimdi gelip burada models klasörü içerisine bir tane şöyle sınıf ekleyelim. Örneğin sınıfımızın ismi şöyle seed database olsun. Ve bu sınıfa gelip şöyle statik yapalım. Ve burada bir tane metot ekleyelim. Bu ekleyeceğimiz metot şöyle public, şöyle static olacak. Geri dönüş değeri olmasın ve metoda vereceğimiz isim örneğin seed diyelim. Ve bu metot dışarıdan bir context alması gerekiyor. Yani bir context üzerinden biz tabii ki veri ekleme işlemi yapacağız. Yani normal controller içerisinde nasıl bilgi ekliyorsak gelip örneğin kurs controller'da gelip şuradan bir bilgi alacağız. Bunu nereden alırız? Repository. Yani repository içerisinde ne var? Zaten context var. Yani context üzerinden bu veri ekleme işlemini gene yapmamız gerekiyor. Ancak ben bir sonraki dersimizde birden fazla bir uygulama içerisinde birden fazla database ile nasıl çalışılacağını anlatacağım için ben burada seed metodu için bir context vereceğim ama bu context'e gelip base üzerinden, yani gelip D B context üzerinden bir parametre alarak yapacağım. Yani dışarıdan bir D B context alacak ama D B context'i gelip biz örneğin data context'e ya da bir sonraki dersimizde başka bir context oluşturduğumuzda o context'e çevirip seed data üzerinde bir ekleme işlemi yapacağız. Yani gelip buradan şöyle bir context alalım. Şöyle control nokta diyelim. Şöyle Entity Framework Core yukarıya ekleyelim. Ve burada test verilerimizi şimdi ekleyelim. Ancak test verilerini eklemeden önce gelip uygulama içerisinde bekleyen migration'ları, örneğin burada üç tane iki tane migration var şu anda. Bu migration'lar veri tabanına eklenmiş mi, eklenmemiş mi? Bu migration'lar veri tabanına uygulandıktan sonra biz bu seed data olayını, yani bu ekleyeceğimiz verileri veri tabanına aktaralım istiyoruz. Dolayısıyla gelip burada direkt bekleyen migration'ları şöyle gelip context üzerinden gelip şöyle database nokta migrate deyip bekleyen migration'ları direkt aktif edebilirsiniz. Yani gelip biz dot net Tool ile bu migration'ları, bekleyen migration'ları database'e aktarıyorduk ama bu işin tabi kod tarafı. Yani bu işlemi tamamen programlama form üzerinde de yapabilirsiniz. Yani bir butona tıklayıp bu migrate metodunu çalıştırdığınız zaman bekleyen migration'lar veri tabanına eklenmiş olur. Ya da geliriz deriz ki şurada context nokta database nokta şöyle pending get pending migration. Burada bekleyen migration'ların bize burada geri dönüşü var burada. Yani migration'lar, bekleyen migration'ları buradan alabilirsiniz. Ya da gelip bunun count metodu ile bekleyen migration'ların sayısını alabiliriz. Ve sayısı için burada eğer sıfır dersek burada bekleyen migration'ların olup olmadığını, yani migration oluşturdun ama veri tabanına aktarmadın. Dolayısıyla pending, yani bekleyen migration'ların sayısını burada alabiliriz. Dolayısıyla bekleyen migration yoksa, yani oluşturulmuş migration'ların hepsi database'e aktarılmışsa tamam, ben o zaman test verilerimi veri tabanına aktarabilirim burada diyebilirsiniz.
Peki burada migration'ı biz gelip tabi D B context üzerinden bekleyen migration'lara baktık. Gelip biz tabi generic olarak, yani D B context'ten türemiş olan data context üzerinden biz migration'ları tabi aktarmamız gerekiyor. Dolayısıyla gelip burada bana gelen context'in şöyle gelip is gerçekten şöyle data context olup olmadığını burada kontrol edebilirim. Yani burada sadece data context'ten bir migration yapabilirsiniz. Yani dolayısıyla data context üzerinden örneğin request, courses ya da instructor'ları ben burada veri tabanına ekleyebilirim. Ya da gelip daha sonradan şöyle diyebilirsiniz. Context is şuradan örneğin mesela identity context olur mesela burada. Gelirsiniz burada identity context olduğunda buraya identity veri tabanı için test verilerini ekleyebilirsiniz. Bu şekilde seed data'yı daha dinamik hale getirmiş olabiliriz. Peki benim elime gelen, tamam, eğer context'se ben burada o zaman bir tür dönüşümü yapayım. Örneğin gelelim burada. Şöyle mesela data context diyelim. Şöyle mesela D B context diyelim. Gelip şöyle D B context demeyelim de şöyle data context mi diyelim. Şöyle alt çizgi context diyelim. Ve gelelim şurada bize gelen şöyle context'i şöyle data context'e şöyle çevirmiş olalım. Yani bir tür dönüşümü yapalım ve artık data context'imizin bakın türü artık data context. Ve gelelim burada uygulama içinde artık soru sorabiliriz. Deriz ki eğer context'in şöyle gelip eğer context'in mesela kurs bilgilerinin örneğin şöyle count'u eğer sayısı eğer sıfıra eşitse ben bir bilgi ekleyeyim. Çünkü biz sürekli kontrol etmemiz gerekiyor. Eğer kurs bilgilerine bir eleman eklemeden önce gerçekten kurs tablosunda bir bilgi olmadığından tabii ki emin olmamız gerekiyor. Bu durumda ne yaparız? Geliriz şöyle context'in şöyle kursları üzerine şöyle add range metodu var. Tek tek bilgi eklemek yerine add range'e bakın şuradan kurs dizisi gönderdiğiniz takdirde burada direkt ekleme işlemi yapabilirsiniz. Yani gelelim biz şu metot seviyesine gelelim ve şurada bir tane şöyle uygulamaya özel şöyle static diyelim. Hatta şöyle gelip private diyelim. Şöyle private static geri dönüş değeri şöyle kurs olan kurs nesneleri olsun. Şöyle courses diyelim. Ve gelelim şöyle burada elemanları tanımlayalım. Burada ne diyebiliriz? Mesela new course deriz. Şöyle geliriz şuradan parametrelere şöyle değerleri atarız. Mesela şurada H T M L şöyle virgül şöyle fiyata şöyle on diyelim. Şöyle description şöyle about H T M L diyelim. Şöyle gelip is active ise şöyle true diyelim. Şöyle kategoriye ise şöyle web development diyelim mesela. Başka parametre var mı? Yok. I D'ye değer göndermeyeceğiz. Şuradan şöyle şunları kaydedip şöyle aşağıya doğru şöyle arttıralım. Şimdi gelip bunları hızlıca H T M L, C S S, şöyle JavaScript.
Evet, burada hızlı hızlı şöyle veriler ekledik. Şöyle tamamdır. Şimdi gelelim kurs bilgilerini nerede? Add range'e direkt gönderelim. Direkt burada bütün bilgiler eklenmiş oluyor. Yani bizden zaten burada beklediği bir tane kurs dizisi. Burada tabii ki kurslar için yaptık ya da gelip burada context'e geldiğimizde mesela request'ler için ya da instructor'lar için de yapabiliriz. Yani gelelim instructor'lar için de hızlı hızlı şurada yapalım. Şöyle dört tane bilgimiz var. Aynı şekilde yapmamız gereken gelip tekrar şöyle bu sefer instructor tablosunu kontrol edeceğiz. Eğer yoksa gelip şöyle instructor içerisine gelip şuradaki instructor'ları şöyle eklemeniz gerekiyor. Evet, bu şekilde gayet kolay. Bu ne için? Data context için. İşte gelip bir sonraki dersimizde baş context eklediğimizde o context'imizin tür dönüşümünü yapıp o database içinde test verilerini eklemiş oluruz. Şimdi daha sonradan gelip şurada şu iş bittikten sonra şöyle gelip context nokta save change'i şöyle base sınıf üzerinden, yani D B context üzerinden çalıştıracağım ki bütün D B context'i miras almış olan bütün context türleri üzerinden bir save change, bir tane save change çalıştırılsın burada. Şimdi uygulamayı çalıştırmadan önce şöyle baktığımızda migration create database var, bir de add table instructor var. Biz burada add column kategoriyi burada silmiştik. Dolayısıyla bu migration şu anda database şu anda kategori bilgisini tanımaz. Dolayısıyla buradan kategori bilgisini buradan silelim. Son işlemlerimize bakalım. Burada herhangi bir hatamız var mı yok mu? Şuradan kategori bilgilerini de buradan alalım. Şuradan bunları fazlalık oluşturduk. Ya da gelip bunun içinde migration oluşturabiliriz. Ama biz önceki dersimizde nasıl migration silineceğini göstermek adına buradan son eklediğimiz migration'ı silmiştik. Bunları da buradan alalım. Kategori bilgisi işimize yaramayacak. Şimdi gelelim buradan bunu derledik. Şimdi gelelim bu seed datayı uygulamaya tanıtalım. Nerede tanıtacağız bunu? Startup içerisinde tanıtabiliriz.
Şimdi gelelim aşağıya doğru şöyle. Biz şimdi bu environment, yani şuradan baktığımızda, properties kısmına baktığımızda Eren şu anda development aşamasındayız. Dolayısıyla gelip burada zaten seed data'yı development aşamasında devreye sokacağımız için gelip buradan seed database'in seed metodunu çağıralım ve bizden bakın D B context bekliyor. Ancak ben buna şu anda ne göndereceğim? Data context göndereceğim. Dolayısıyla gelelim şurada data context'i şurada alalım. Şöyle data context diyelim. Ve gelip data context'i seed metodu içerisine gönderelim. Evet, bunu yaptıktan sonra gelelim uygulamayı çalıştıralım. Şimdi gelelim şuradan open folder C M D'yi açalım. Ve gelip buradan dot net run yazalım. Ve şu anda veri tabanımız şu anda boş. Herhangi bir test verisiyle şu anda dolu değil veri tabanımız. Dolayısıyla çalıştıktan sonra şöyle localhost'u açalım. Kurs bilgileri karşımıza gelecek. Evet, bakın şu anda biz logları açtığımız için bakın burada insert cümlecikleri de direkt zaten burada karşımıza geldi, gösterildi. Yani herhangi bir veri eklendiğine dair şu anda bilgileri burada görüyoruz. Kurs diyelim. Şu anda select sorgusu gitsin. Ve baktığımızda bakın eklediğimiz bilgiler karşımıza geldi. Şu anda test verilerimiz veri tabanında. Dolayısıyla şu anda başka bir, bir sonraki dersimizde başka bir veri tabanı ekleyeceğiz ve bu veri tabanı üzerinden de yeni bir context üzerinden de gelip bu bilgilerimizi diğer veri tabanı içinde eklemiş olacağız.